bin dokuz yüz elli doğumluyum. İsmim İsmail Dündar. Gümüşhane, Köse Kayadibi köyündenim. Benim mesleğim Ümraniye geldiğim zaman inşaatlarda çalışıyordum. bin dokuz yüz yetmişte ehliyet aldım. Askere gittim. Ondan bu yana da şoförlük yaptım. Ümraniye iş için geldim. Bir sene eski polis hastanesi, şimdiki Üsküdar Devlet Hastanesi'nde çalıştım. Askerden geldikten sonra da Ümran Kaynaklı Boru Fabrikası'nda çalıştım. yedi sene. Ondan sonra da ben de kamyon aldım. Bir sene kadar kamyonculuk yaptım. Ondan sonra minibüs aldım. Bağcılar Topkapı minibüsçülük yaptım. Dört sene Zeytinburnu Beyazıt hattında çalıştım. Dört sene de halk otobüsü aldım. Ondan Anadolu yakasında çalıştım. Ondan sattıktan sonra da uzun yol arabası aldım. Şehirler arası Giresun, İstanbul, Bayburt, İstanbul. Yurt dışında Türkmenistan'da üç sene çalıştım. Otobüs işletmeciliği yaptım. Yedi seferde Arabistan'a gittim geldim. Hacı götürdüm getirdim. Ömrüm nakliyecilikle geçti. Çocukluğum köyde e, hayvanlarla. Kendi hayvanlarımız vardı. Onları otlatırdık onlarla. Dağda, bayırda, işte harmanda, tarlada günümüz geçti. Annem babam o zaman köyde çiftçilik yapıyordu. Bizim geçimimizi de ondan sağlıyorduk yani o zamanlar. Eskiden komşuluk daha e, iyiydi. El hatır işi vardı, saygı, hürmet vardı. Şimdi saygı, hürmet hepsi kalktı. Millet zenginleyince e, şeylik kalktı yani. Saygısı, hürmet kalktı. Eşim annemin amcasının torunu olur. Onlar aile şeyine tanışıyordular. Ben bin dokuz yüz yetmiş birde askerken eşim Ankara'da oturuyordu. Rahmetli babam da köyden gelmiş, nişanlamış. Benim hiç haberim yoktu. yetmiş ikide terhis olunca geldim. onuncu ayın dokuzunda evlendik. Dört tane çocuğum var. İki kız, iki oğlan. Beş tane de torunum var.
Ümraniye geçmişe gelir bakarak çok ilerledi yani. Şu anda Ümraniye aşağı yukarı İstanbul'un en sayılır e, semtlerinden bir tanesi oldu yani. Yani şimdi iş yerleri olsun, caddeler olsun, A V M'ler olsun. Yani çok gelişen bir semt. Elbette ki memnunum. Kaç senedir aşağı yukarı elli beş senedir bu memlekette, bu Ümraniye'de yaşıyorum ben. Halen de yaşamaya da devam ediyorum. Gençlerimiz şu anda çalışmaktan kaçıyorlar, bir de evlenmekten kaçıyorlar. Yani şimdi şöyle, herkes diyor ki benim arabam olsun, dairem olsun, param olsun, ondan sonra evleneyim diye düşünüyorlar. Halbuki ben öyle, bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. Ben evlendiğim zaman hiçbir şeyim yoktu. Ben çalıştım, Allah'ıma da hamdolsun, evim de var, işim de vardı, her şeyim de vardı. Cenab-ı Allah çalışana her şeyi nasip eder. Yani fakirlikten, yoksulluktan korkmamak lazım. Mücadele etmek lazım. Şimdi vatan, şey, yeni gençler korkuyorlar. Teşekkür ederim yani kendisi sevilen birisi ki bir daha seçildi. Sevilmeyen birisi olsaydı sevil, seçilemezdi yani. Ümraniye'de sevilen, sayılan birisi.